Bu dersimizin konusu taban aritmetiği arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığımız işlemleri biz onluk tabanda yapıyorduk. Bu dersimizde onluk taban haricindeki diğer tabanların özellikleri ve bu tabanlarda yapılan işlemleri anlatmaya çalışacağız. Onluk tabanda arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarını kullanabiliyoruz. Yani burada şunu anlaşılıyor. Herhangi bir tabanda tabandan küçük olan doğal sayıları kullanabilirsiniz. Yani 5'lik tabanda 0, 1, 2, 3, 4, 3'lük tabanda 0, 1, 2, 2'lik tabanda da 0 ve 1'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Demek ki herhangi bir tabanda bir sayı yazacağımız zaman tabandan küçük olan doğal sayıları kullanmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar A, B, C n tabandaki sayı için şu özelliklerden bahsedilebilir. Birinci olarak burada n'in sayı tabanı olduğunu söyledik. Sayı tabanıdır. Yani n tabanında A, B, C şeklinde okunabilir. İkincisi arkadaşlar n eşittir 10 ise yazılmaz. Yani siz bir sayının 10 tabanında olduğunu belirtmenize gerek yok. 234 sayısı 10 tabanındaysa bunu direkt 234 olarak yazabiliyoruz. Üçüncü olarak da arkadaşlar A, B, C'ler burada n'den küçük olmak zorunda. A n'den küçük olmalı, B n'den küçük olmalı, C n'den küçük olmalı. Buna örnek mesela 234 demiştik. 5 tabanda yazabilirsiniz, 6 tabanda yazabilirsiniz, 7 tabanda yazabilirsiniz ama 234 sayısını arkadaşlar 4 tabanında yazamazsınız. Çünkü tabanla sayıyı oluşturan rakamlardan birisi eşit olamaz. Şimdi arkadaşlar taban aritmetiğinde çok sık kullanacağımız bir çevirme işlemimiz var. Herhangi bir tabandan onluk tabana çevirme. Bunu incelemeye çalışalım. Şimdi bu onluk tabana çevirme işlemine geçmeden önce sayı basamaklarından çözümleme işlemini nasıl yaptığımızı bir hatırlayalım arkadaşlar. Mesela 234 sayısını çözümlerken ne demiştik? 2 çarpı 100 artı 3 çarpı 10 artı 4 çarpı 1 şeklinde çözümleriz demiştik. Buradan 2 çarpı 10'un karesi artı 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 şeklinde de bu sayı düşünülebilir. Biz burada şunu yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın 234 sayısını basamak basamak numaralandıracak olursak 0, 1 ve 2 şeklinde numaralandırmış oluruz. Çözümlerken 2'nin üzerinde 2 olduğu için taban da 10 olduğu için 2 çarpı 10'un karesi, 3 çarpı 10 üzeri 1, 4 çarpı 10 üzeri 0 şeklinde çözümlemiş oluyoruz. Taban 10 olduğunda bu şekilde ise taban n olduğunda da arkadaşlar aynı şekilde düşünülebilir. Biz ne yapacağız şimdi o zaman? 0, 1, 2, 3 ve 4 şeklinde numaralandırırsak ve bunu arkadaşlar çözümlersek A çarpı tabanımız n olduğu için ve a'nın üzerinde 4 olduğu için n üzeri 4 artı b çarpı n üzeri 3 artı c çarpı n'in karesi artı d çarpı n üzeri 1 artı e çarpı n üzeri 0 şeklinde ne yapmış olduk arkadaşlar? Çözümlemiş olduk. İşte bu işlemin sonucunda elde ettiğimiz sayı n tabanındaki sayının onluk tabanda karşılığıdır diyoruz. Bir örnek çözecek olursak arkadaşlar, 3 tabanındaki 1022 sayısının onluk tabandaki karşılığını soruyor bize. 1022 sayısının 3 tabanında acaba karşılığı nedir onluk tabanda? Sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar onluk tabana çevirebilmek için 3 tabanında çözümleme yapacağız. 0, 1, 2, 3 şeklinde numaralandırdıktan sonra 1 çarpı 3 üzeri, tabanımız 3 olduğu için ve 1'in üzerinde 3 olduğu için 3 üzeri 3 diyoruz. Artı 0 çarpı 3'ün karesi artı 2 çarpı 3 üzeri 1 artı yine 2 çarpı 3 üzeri 0. Buradan arkadaşlar 3'ün küpü 27 olacaktır. Artı 0 gelecek. Artı 6 artı 3 üzeri 0 1 olduğu için buradan 2 gelecek. Topladığımızda 27 8 daha 35 değerini bulmuş oluruz. Burada şunu da ifade etmekte fayda var. Mesela bu 4 basamaklı onluk tabanda bir sayı olsaydı biz ne diyecektik? Birler, onlar, yüzler, binler basamağı diyecektik. Üçlük tabanda da arkadaşlar bakın birler, 3 üzeri birler yani üçler, 3 üzeri ikiler yani dokuzlar, 3 üzeri üçler yani 27'ler basamağı şeklinde ne yapabiliriz? İsimlendirebiliriz arkadaşlar. Bir başka örneğimiz 4 tabanında rakamları farklı 4 basamaklı en küçük sayının onluk tabandaki karşılığını bulmaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar 4 tabanda rakamları farklı 4 basamaklı en küçük sayımızı yazalım. En küçük sayımızı yazmak için 1 ile başlıyoruz. Rakamları farklı dediği için 0, 2 ve 3 olarak 4 tabanındaki sayımızı tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu sayının bana onluk tabandaki karşılığı nedir diye soruyor. O halde çözümlemek için 0, 1, 2 ve 3 şeklinde numaralandırırsak 1 çarpı tabanımız 4 olduğu için 4'ün küpü. Sıfırlı olan basamağı artık yazmıyorum arkadaşlar. 2 çarpı 4'ün birinci kuvveti artı 3 çarpı 4 üzeri 0'ı da yazmıyoruz 1 olduğu için. Buradan 4'ün küpü 64 olacaktır. Artı 2 kere 4 8 artı 3 64 72 75'tir. Aradığımız sayı diyoruz. Herhangi bir tabandan onluk tabana çevirme işleminden sonra arkadaşlar diğer bir çevirme işlemimiz onluk tabandan herhangi bir tabana çevirme işlemimizi inceleyelim. Onluk tabanda verilen bir sayı çevrilmek istenen tabana bölünür. Elde edilen bölüm tekrar bölünerek bölüm tabandan küçük oluncaya kadar bu işleme devam edilir. Son bölümden başlanarak bulunan kalanlar sondan başa doğru sıralanır.
Şimdi arkadaşlar bu anlattığımız çevirme işlemine örnek olması açısından onluk tabandaki 85 sayısının altılık tabanda karşılığını bulmaya çalışalım. Yani 85 acaba neye eşittir altılık tabanda? Ne demiştik arkadaşlar? Onluk tabanda verilen sayı yani 85 istenen tabana yani 6'ya bölüm bölenden küçük kalıncaya kadar bölünür. Bölelim. 8'de 6 bir defa 6 diyoruz. Kalan 2. 25'te 6 arkadaşlar 4 defa 6 kere 4 24 olacaktır ve kalanımız 1 olacaktır. Burada kalanlar önemli olduğu için 1'i hemen yuvarlak içine alıyoruz. 14 6'dan büyük olduğu için arkadaşlar tekrar 6'ya bölüyorsunuz. 2 defa 12, kalanımız 2 ve en son bulduğumuz bölüm 2 6'dan küçük olduğu için burada bölme işlemini sonlandırıyoruz ve en son bölümümüzü de yuvarlak içine alıyoruz. Sondan başa doğru bölüm dahil olmak üzere sıralarsanız arkadaşlar, yani eşittir 2, 2, 1 şeklinde sıralarsak elde ettiğimiz bu sayı 85 sayısının altılık tabandaki karşılığıdır. Bir başka sorumuz 250 sayısı x, y, z 7 tabanındaki x, y, z sayısına eşitmiş. Buradan arkadaşlar x artı y bölü z oranı kaçtır diye soruyor. X, y, z sayısını bulabilmek için 7 tabanında 250 sayısını 7 tabanına çevirmemiz lazım. O halde 250 yani onluk tabanda verilen 250 sayısını istenen taban olan 7'ye devamlı bölüyoruz arkadaşlar. 3 defa 21, kalan 4 olacaktır. 40'da 5 defa 7 kere 5 35 olduğu için kalanımız arkadaşlar 5 olacaktır diyoruz. Hemen yuvarlak içine aldık. 35 7'den büyük olduğu için tekrar 7'ye bölüyoruz. 5 defa 35 ve kalan 0 olacaktır. En son bölümümüzü de yuvarlak içine aldık ve sondan başa doğru bu sayılarımızı sıraladık. Ne olacaktır o halde? 5, 0, 5 şeklinde 7 tabanında sayımızı bulduk. Demek ki bu x, bu y, bu da z değeri arkadaşlar. Burada yerine yazacak olursak 5 artı 0 bölü 5, yani sonucumuz 1 olarak bulunur diyoruz. Buraya kadar arkadaşlar herhangi bir tabandan onluk tabana çevirmeyi ve onluk tabandan da herhangi bir tabana çevirmeyi görmüş olduk. Eğer bize herhangi bir tabandan başka bir tabana çevirme sorulursa burada yapmamız gereken onluk tabanı köprü vazifesi olarak, köprü olarak kullanmaktır. Yani herhangi bir tabanda verilen sayımızı önce onluk tabana çevireceğiz. Onluk tabanda bulduğumuz sayıyı da tekrar istenen tabana çevirmiş olacağız. Örnek olarak arkadaşlar 6 tabanındaki 324 sayısını 9 tabanına çevirelim.
Öncelikle 324 sayısını arkadaşlar 6 tabanından onluk tabanına çevirmemiz lazım. 0, 1, 2 şeklinde numaralandırdık. 3 çarpı 6'nın karesi artı 2 çarpı 6 üzeri 1 artı 4 yazdık. Buradan 6'nın karesi 36. 3 tane 36 108 olacaktır. 2 kere 6 12 artı 4. Toplarsak arkadaşlar 108, 110, 120, 124 olacaktır. Şimdi sorumuz şu hale geldi. 124 acaba 9 tabanında nedir? Hemen ne yapıyoruz? Onluk tabandaki 124 sayımızı devamlı 9'a bölüyoruz. Bir defa, evet 3 kalacaktır. 34, 3 defa 27 olur arkadaşlar ve 7 kalır. Hemen 7'mizi yuvarlak içine aldık. 13'ü tekrar 9'a bölüyoruz. Bir defa arkadaşlar. Kalanımız 4 olacaktır. Hemen onu da yuvarlak içine aldık. 1 9'dan küçük olduğu için yuvarlak içine aldık. Ve sondan başa doğru bulduğumuz bu sayıları sıraladık. Nedir o halde? 147'dir 9 tabanındaki karşılığı. Bir başka sorumuz 5 tabanındaki 412 sayısı 6 tabanında ABC sayısına eşit. A artı B artı C toplamı kaçtır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar 412 sayısını onluk tabana çeviriyoruz. 0, 1, 2 diye numaralandırdık. 4 çarpı 5'in karesi, 1 çarpı 5 üzeri 1 ve 2 şeklinde açmış olduk, çözümlemiş olduk. 25 yani 100 olacaktır. 5 olacaktır arkadaşlar. 2 olacaktır. Sonuç olarak 107 buluruz. Şimdi 107 onluk tabandaki 107 sayısını devamlı 6'ya bölerek altılık tabana çevireceğiz arkadaşlar. Bir defa 6 dedik. 4 kaldı. 47'de 6 kere 7 42 biliyorsunuz. 42 dedik ve kalanımız 5 oldu. Hemen yuvarlak içine aldık. 17'yi tekrar 6'ya bölüyoruz. 2 kere 6 12'dir. Kalanımız yine 5 ve en son 2. Sıralayacak olursak sondan başa doğru 2, 5, 5 olur altılık tabanda. Yani bu A değeri, bu B değeri, bu da C değeridir. A artı B artı C de buradan arkadaşlar 5, 5 daha 10, 2 daha 12 olarak ne yapılabilir? Bulunur diyoruz.